Bir kalp damar cerrahı olarak geçenlerde e, sosyal medyadan bir video denk geldi. Ya sigara içenler e, devam etsin, içmeyenler içmesin. Bir kardiyolog olarak ne diyorsun bu konuda?
Abi şaşkınlıkla karşılıyorum ya, böyle bir şey olabilir mi? Gerçekten ya.
Evet, yani çok.
Yani sigara içmeye devam edenler e tamam e, sabaha karşı göğüs ağrısı, kalp kriziyle yetişebilirlerse acilde, sonrasında anjiyo masasında soluğu alırlar.
Evet. Evet.
Ya çok net yani. Nasıl böyle bir şey söylenebilir gerçekten anlamıyorum yani.
Yani bir hem tıbbi olarak e, zaten sosyal olarak da da e, bu hem bir sosyal mücadele, aynı zamanda bizim açımızdan da bir e, uzun zamandır tıbbi olarak mücadele ettiğimiz bir konu. Çünkü sigara damarlara ciddi zarar veren bir e, üründür. Yani onun
Yani insanlar tabii neyi duymak istiyorlarsa, neye inanmak, onu duydukları zaman hoşlarına gidiyor ama böyle mesajlar vermek, hele hele yani bilimsel camiada ya da bir kardiyolog gözüyle böyle bir mesaj vermek gerçekten çok anlamsız yani.
Evet. Evet. Hı. Doğru, çünkü toplum yanlış yönlendirme bir nevi hastalıkları engellemek açısından e, çok güç oluşturan bir durumdur yani.
Kalp damar hastalığı açısından sigara kesinlikle bu işin majör risk faktörüdür. Net.
Evet. İçenler bırakacak, içmeyenlerle başlamayacak.
Mesaj net. Eyvallah.